I see her rolling up, Uber black Cadillac.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere güzel içi sebzeli tombul köfteler hazırlayacağım. Bunun için gerekli malzememiz, önce iç malzememiz 3 orta boy patates, 1 havucumuz, 1 kilogram tavuk kıymamız, bunun baharatları 2 diş sarımsak rendelenmiş, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 çay kaşığı pul biber, kırmızı biber, tuzumuz, kekiğimiz ve kimyonumuz ve 1 orta boy rendelenmiş kuru soğanımız var. 1 bardak galata unumuz, 1 yumurtamız. Bunlar köfte harcımız. 1 tabak kaşarımız, 1 çay kaşığı karabiberimiz, 1 çay kaşığı da pul biberimiz, bir miktar zeytinyağı. Bunlar köftemizin iç malzemesi. 3 orta boy domatesimiz ve 2 boy Charleston biberimiz var. Bunlar da köftelerimizin üzerine yerleştirmek için hazırladığımız malzemeler. 2 yemek kaşığı salçamız ve bir yarım çay bardağı kadar sıvı yağımız. Bu da yemeğimizin suyunu hazırlamak için. Şimdi köftemizin ilk aşamada köftemizin iç sebzelerini hazırlamak için patateslerimizi ve havucumuzu haşlamaya bırakıyoruz. Sebzelerimizi haşlamaya verdik. Sebzelerimiz haşlandıktan sonra gereğini yapacağız. Sebzelerimizi haşlamaya koyduktan sonra köftemizi hazırlamaya başlıyoruz. Bunun için önce baharatlarımızı köftenin içine koyuyoruz. Bir su bardağı kadar galata unumuz ve bir yumurtamız. Şimdi yoğurma aşamasına geçiyoruz. 1 kilogram tavuk kıyması. Tavuk kıymasıyla daha lezzetli oluyor arkadaşlar.
Köftemiz hazır oldu arkadaşlar. Güzel yoğruldu. Sebzelerimiz haşlanana kadar yoğurduğumuz köfteyi, kıymamızı bir süre dinlenmeye bırakacağız. Köftemiz dinlendi. Sebzelerimiz de arkadaşlar olmak üzere. Şimdi köftelerimizi eşit yumrular yaparak eşit büyüklükte hazırlıyoruz. Köftelerimizi yuvarladık arkadaşlar, hazır hale getirdik. Şimdi haşlanmış sebzelerimizi ezeceğiz. Bunun için 1 yemek kaşığı kadar tereyağımızı koyuyoruz. Tuzumuz 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı pul biberi de ilave ettikten sonra ezme işlemine geçiyoruz. Yapmaya başlayacağız. Evet, kaşarımızı da ilave ediyoruz en son. Kaşarımızı da ilave ettikten sonra karıştırıyoruz. Sebzeler ve kaşar peyniri birbirleriyle özleşsin. Evet, iç malzememiz hazır hale geldi arkadaşlar. Şimdi doldurma aşamasına geçeceğiz. Köftelerimizin içini dolduracağız. Bunun için bir kase yardımına, bir kasenin yardımına ihtiyacımız var. Öncelikle bu kasenin içine köftemizi alıyoruz. Yuvarlamış olduğumuz köftemizi alıyoruz. İçine koyuyoruz ve açıyoruz. Köftemizi kasenin içinde açtık, hazır hale getirdik ve bunun içine hazırladığımız içten koyup içli köfte gibi kapatacağız. Poşet yardımıyla. Evet, hazırladığımız içli tombiş köftemizi yağlanmış tepsimize koyuyoruz.
Arkadaşlar, tombiş köftelerimizi doldurduk, yuvarladık, yağlanmış tepsimize aldık. Şimdi üzerlerine kesilmiş iki orta boy domatesimizi yerleştiriyoruz. Ve fırına vereceğiz. Biberlerimizi de yanlarına alıyoruz arkadaşlar. Önceden ısıtılmış 180 derece sıcaklıkta fırınımızı ayarladıktan sonra bunlar önce 15 dakika domatesler, biberler kızarana, köfteler kızarana kadar tam 15 dakika 180 derece fırında kızaracaklar. Bunlar kızarırken de yemeğimizin salçalı sosunu hazırlayacağız. Şimdi fırına. Arkadaşlar, şimdi yemeğimizin salçalı sosunu hazırlıyoruz. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımızı koyduk. Tepsimizin altı da yağlıydı. Salçamızı ilave ediyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Salçamız kavruldu. Üzerine bir bardak kadar su ilave ediyoruz. Ve silme kaşığı tuzumuz. Ve kaynamaya bırakıyoruz arkadaşlar. Köftelerimiz fırında. Arkadaşlar, 15 dakika köftelerimizin ve sebzelerimizin hafif toplanmasını bekledik. Köftelerimiz hafif kızarmaya başladığı zaman fırından alıyoruz ve üzerine salçalı sosumuzu ilave ediyoruz. Şimdi bir yarım saat, yaklaşık yarım saat son kez fırına veriyoruz. Salça sosumuz etlerle özleşecek. Domateslerimiz ve sebzelerimiz, köftelerimiz tam kıvamında kızarmış olacaklar. Şimdi fırına. Arkadaşlar, fırında yemeğimiz, tombul köftelerimiz pişti. Şöyle bir alalım servise, servis tabağımıza alalım.
Çok lezzetli, çok lezzetli arkadaşlar. Mutlaka deneyin. Evet. Yemeğimiz oldu. Çok güzel görünüyor. Tadı da çok güzel. Yapıp yerseniz memnun kalacağınızdan kesinlikle eminim arkadaşlar. Afiyet olsun. Bir dahaki videomda buluşmak üzere. Hoşça kalın.